Ben hırsızla karşılaştım. Komşum aradı beni, Fatma Arslan. Evlerine hırsız girdiğini ve eşiyle karşılaştığını söyledi. Ben indim, hırsızı gördüm. Bayandı, kapalı bir bayan. 1,60 boylarında, 30-35 yaş aralığında bir bayandı. Biz kapıyı kilitledik. Ömer Bey kapıyı kilitledi. Ondan sonra Ömer Bey çok panikledi. Ben de aynı şekilde. Kadın üstümüze üstümüze gelmeye başlayınca Ömer dedim biz balkona geçelim, nasılsa kapıyı kilitledik dedim ben ki o sırada zaten kapının anahtarını alıp da girmiş zannedersem. Biz balkondayken kapının anahtarını açtı. Biz çünkü onunla bir boğuşmaya girmek, bir tartışmaya girmek istemedik. Üstünde bir şey vardır diye düşündük. O yüzden Ömer Bey arkasından koştu. Arabayla sanırım kaçtı. Dolayısıyla da elimizden kaçırdı.
Biraz biriktirmiş olduğumuz ziynet eşyası vardı. Dolar vardı. Bunların hepsini almışlar götürmüşler. Ama yok gözüküyor. Büyük ihtimal anahtarı, yedek anahtarı koyduğumuz yerden buluklar. Girmişler içeriye, almışlar. Bizden çıkınca komşuya girmişler. Komşu evdeymiş, o balkondaymış. Tıkırtıyı duyunca girmiş. Yakalamış içeride bir bayanımış. 35 yaşlarında kısa boylu bir bayan diyor. Yakalamış içeride, polisleri çağırmış. İçeriye kilitlemiş, kilitledim sanmış tabii. Polisler beklerken o da elinde anahtar olduğu için aynı kapıyı açıp çıkıyor dışarıya, kaçıyor. Yeni işi anladık. İşte evvelce düğün için biriktiriyorduk. Öbür günlerde okuyordu. Tabii eğitimler için biriktiriyorduk ama işte gitti.